Buradaki arkadaşlar şey yapacak zaten onu. Diğerini biz A S K F'de çoğaltırız. Basın mensuplarımıza da artık. Profesyonel takımı olmayan il var.
Öyle mi?
Bunlar e,
İleride aramana gerek yok diyorum.
şeyde de e, slaytta da görüldüğü gibi Ardahan, Bartın, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Burdur, Çanakkale, Çankırı, Hakkari, Kars, Kilis, Sinop, Şırnak, Tunceli, Yalova ve Yozgat illerimiz.
Bıraktın. Kayıtlı olacağım anladın mı? İşin var, sen kaybetme o zaman. Dedim mi? Para
Özellikle Sinop A S K F Başkanımızın girişimleri, oradaki gazeteciler e, dernekleri, cemiyeti ve onların girişimleriyle Türkiye'deki bu on altı tane e, ilimizdeki A S K F'ler, spor taban birlikleri ve e, basın mensupları arkadaşlarımızla beraber bir e, girişim başlattılar. Bunun gerekçesi de sizlere dağıttığımız e, basın bildirisinde detaylı olarak yer alıyor. Ama bu detaylı e, bilgileri size okumak istemiyorum. Zaten elinizde var ama genel bir açıklama yapacak olursak, bildiğiniz üzere e, ilimizi yıllarca profesyonel liglerde temsil etmiş olan Dardanel Spor Kulübümüz vardı. E, şu anda en üst ligden üçüncü lige kadar değişik e, kategorilerde e, arkadaşlar e, bu kulübümüz ilimizi tes-, tem-, temsil etti. Ama onun dışında Biga Spor, Yeniçan Spor, Gelibolu Spor, Kepez Spor kulüplerimiz de bu profesyonel liglerde yer aldı. Ama e, son yıllarda e, hepimizin bildiği gibi bu kulüplerimiz e, üst liglerdeki e, daha sonra çeşitli nedenlerle amatör e, liglerimize düşmüş oldu ve profesyonel ligde takımımız kalmadı. Biz de özellikle bu iller olarak, e, bu on altı il olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı daha önce örnekleri e, görülmüş olarak e, bildiğimiz gibi daha önceden de böyle profesyonel Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına e, ilişkin bir sefere mahsus bu kriterleri ye-, yerine getirmiş en az bir takımımızın e, profesyonel liglerde yer almasını e, sağlanması konusunda girişimler başlatıldı. Başlattı. Özellikle Sinop A S K F'yi burada da her zaman için e, takdir etmek gerekiyor. Bu çerçevede e, bir basın toplantısı yapalım dedik. Bu toplantı e, sonucunda sizlerin de görüşlerini almak istiyoruz. Yani e, Ne şekilde yapalım, ne şekilde girişimler yapalım? Tabii ki bunu duyuracaksınız e, illerimizde ama şeyde e, e, basın e, yayın organlarınızda ama sizlerin de bir önerileri var mı yok mu? Onları da almak istiyoruz. Evet, e, ben Doktor Firuz Erdil, baştan tanıtmadım kendimi ama tanıyor hepimiz, çoğumuz tanıyoruz ama Amatör Spor Kulüpleri Çanakkale Başkanıyım. E, İrfan Amuca da e, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkan Yardımcımız. Evet, e, sizlerin soruları varsa, destekleri varsa ya şöyle yapalım, şöyle girişimlerde bulunalım e, diyeceğiniz konular varsa onları da alabiliriz. Buyurun arkadaşlar.
Başkanım şimdi bu üçüncü, dördüncü grup Süper Lig, yani yeni bir lig kurma düşüncesi var. on altı ilin A S K F e, ortak bir kararla, doğru değil mi buraya kadar?
O A S K F'nin tavsiye e, ettiği bir karar.
Tavsiye ediyor.
Burada dördüncü grup. Bu gruplar oluşturulmadan evvel bu dördüncü grup dendi. Şimdi zaten üçüncü ligde dört grup var.
Hı hı.
Ama bu grup sayıları arttırılabilir. Yani dört olur, beş olur, altı olur. O çerçevede bir sefere mahsus profesyonel takımı olmayan illerimizden en az bir takımın yeterli kriterleri tabii e, yerine getiren kulüplerimize alınması konusunu istiyoruz. Yani talep ediyoruz.
Her ilden bir takım.
Tabii on altı ilden en az bir takım yani.
Bir takım. Bir takım. Bununla alakalı peki e, ne gibi dönüşler aldınız konuştuğunuzda, başvurduğunuzda?
İşte şimdi e, hep beraber e, bu konuda girişimlerde bulunuyoruz tüm illerde. Diğer e, illerde saat on üçte yapılmaya başlandı. Biz burada on beşte yaptık. Orada on üç diye yazıyor ama bizim e, bazı işte nedenlerden dolayı on beşe aldık toplantımızı. Bu konuda girişimlerde bulunuyoruz. Hani sizlerin de önerileri ne olabilir? E, ne katkı olur? Burada detaylı olarak e, belirttik. İsterseniz madde madde e, gidelim. Nüfusları var. Bu on altı e, ilimizdeki nüfus e, yoğunlukları e, gördüğünüz gibi takım sayıları, daha önce e, bu konuda e, yapılan örnekleri var. Özellikle de e, tüm altyapıları, hakemlerimizden tutun, antrenörlerimiz, e, taban birliklerimiz, saha komiserlerimiz, e, hepsini e, ne yapan, e, kapsayan, onları bir e, rol model olan profesyonel takımlarımızın olması gerçekten e, iyi olacak diye düşünüyoruz. Evet, sizlerin bu konuda görüşleri, Önerileri var mı arkadaşlar?
Az önce kriterlerden bahsetmiştiniz. Eğer bu yaptığınız basın açıklaması e, bir şekilde kabul edilecek olursa, yani iyi bir şey, şey e, onaylanacak olursa, e, Çanakkale'deki takım nasıl belirlenecek?
Evet.
Yani çıkacak üçüncü ligde mücadele edecek olan takım.
Onu Futbol Federasyonu artık belli kriterleri belirleyecek. Zaten bu sezon olmaz. Bu sezon başladı. Ya liglerde oluştu. Ama önümüzdeki sezon hangi takımları oraya alacak ya da alınmayacak ona karar verebilir. Yani şöyle bir şey söylenebilir. İşte bölgesel amatör ligde en üst sırada yer alan takım alınabilir denilebilir. Yani birinci olmasa grubunda dahi. Örnek veriyorum, bu şekilde bir uygulama yapılabilir. Ya da der ki ilk iki sıradaki takımımızı iki yeterli kriterleri gösteren takımlarımızı da alabiliriz denilebilir. Yani örnek olarak söylüyorum, yani kriter derken e, bunlar da yer alabilir.
Ee, biraz geç kalınmış bir başvuru olduğunu düşünüyorum ben şu anda. Çünkü ligler başladı. İşte Yeni Çan Spor, biz bir şey içerisindeyiz.
Biz şimdi bu lig
Belki bu sene ikimizden biri bu başarıyı gösterecek. O zaman da şeyi kalmayacak işin. Yani bir esprisi kalmayacak.
tabii başka iller de var. Yani şimdi on altı il dedik.
Hı hı.
Ee, geç kalma olayı evet daha önceden.
Yani bu çünkü çok uzun zamandır dolaşan bir konuydu. Uzun zamandır do- gündemde dolaşıyordu. Ama e, resmi başvurusu herhalde yeni yapıldı.
Yine bugün bugün tüm tüm Türkiye'de e,
Aynen.
Vallahi abi dördüncü lig olacak falan dediler. Biz de umutlandık ama bir daha bir şey olmayınca herkes önüne bakıyor.
dört
Şimdi biz Bal Ligi'nde yeniyiz bu sene. Daha yeni göreceğiz ne olacağını. Şu an takımı kurmaya çalışıyoruz işte. Antrenmanlara başladık. İnşallah iyi olacak diye düşünüyoruz.
hayırlısı olsun. Evet, Dardanel Spor'un
Başkan da hep konuşmalarımızı dile getiriyor. Yani bir kere bu bölgesel lige inanmıyor zaten. Bölgesel ligin boş bir lig olduğunu her zaman söylüyor. Ee, Sinop Başkanı'nın e, başlattığı, evet, e, Biga Spor kardeşimizin dediği gibi uzun zamandır dolaşan bir mevzu. Ee, diğer il A S K F'ler de mutlaka sizi destekliyordur bu konuda. Başkanlıkları da destekliyordur.
hepsi yapıyor.
Hepsi bir arada.
Grupta paylaşıyorlar.
Yok, on altının dışındakiler de destekliyordur zaten o, bu olayı. E, federasyonun bunu, e, çok iyi bir zemine oturtması lazım. Çünkü şehirlerin, Çanakkale'de böyle bir şey olsa şimdi, hani Biga, Çan, artık nasıl statüyü nasıl ayarlar bilmiyorum. Yukarı çıktığında bence alt taraf da biraz nefes alır. Futbol da nefes alır. Futbolda gelişim gösterir diye düşünüyorum. Çünkü e, ekonomiye dayanıyor iş. Gene geliyor ekonomiye dayanıyor. E, burada işte takımları ayakta tutmak için e, Çok yoğun bir çaba var. Biga'da var, Çan'da var. Her takımda var. Ezine'de var, Gelibolu'da var. Belediyeler destek olmasa durumlar çok kötü. E, genel anlamda. O yüzden aslında Futbol Federasyonu'nun bu ayağı düşünürken kulüplerin de ekonomik ayağını da düşünmesi, bir noktada bir gelişim, destek olması gerekir gibi düşünüyorum. E, kulüpleri e, ayrıca farklı desteklerde, çünkü üçüncü lig dediğimiz zaman sigorta giriyor işin içine.
Başka? Alayım mı?
Oyuncuların sigorta primleri giriyor, çok yüksek. Onların daha üst seviyede yatıyor primleri, normal şey gibi değil. E, kulüplerin vergi sistemi falan hepsi değişiyor. Çok büyük bir yükün altına giriyor. Bunların da doğru dürüst bir zemin oturması lazım. E, artı işte biz süper amatördeyiz şu anda. Bölgesel amatör ligde hiçbir farkımız yok. Oyuncu parayı alıyor, kaçıyor, ortada yok. O yüzden dayanağı yok. Hiçbir şeyin hukuki dayanağı yok yani. Biz sözleşme, evet, A Ş olduğumuz için bir avukatlık sözleşmesi yerine getiriyoruz, yapıyoruz. Sıkıntıları çözmeye çalışıyoruz ama e, bir, bir noktada muhatap oluyoruz. O yüzden e, hukuki bir zemin bölgesel ligde ve alt amatör liglerde yok zaten. Bunun sıkıntılarını, yani üçüncü ligse hedef bence biraz e, daha içi doldurulmalı. Bir dahaki senede bu netleşip uygulanmalı. İnşallah olur.
Evet, yeterli. Çok teşekkür ederiz.